Muhabbet Kuşu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bugün yorumlarda çok gördüm, yorumlarda rastladım. Abi el verme eğitimini gösterir misin dediniz. Çapkın bunu biliyor arkadaşlar. El ver Çapkın. Aferin oğlum. Bir daha el ver. Aferin sana, aferin Çapkın, aferin. Bunu nasıl öğreteceksiniz arkadaşlar? Parmağa çıkma eğitimini gösterdik. İzlemeyenler izleyebilir kanaldan. Böyle yapıyorsunuz, parmağınıza çıkıyor kuş. Ama zaten bununla bağlantılı bu hareket. İn Çapkın, in oğlum. Böyle yapacaksınız. Parmağınızın ucuyla böyle yapacaksınız. Gel Çapkın, gel oğlum. Bir dakika. Gel Çapkın. Gel. Aferin. Parmağınızı koyacaksınız. Kuşunuz ayağını koyduğunda elinizi hafif geriye alacaksınız ki öbür ayağını koymaya fırsat olmasın. Böyle böyle alışacak. El ver Çapkın. Aferin oğlum. Bir daha el ver. Aferin sana. Böyle arkadaşlar. Diğer videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı beğenin ve paylaşın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.